Hani derler ya, tıp her gün daha da ilerliyor diye. İşte bu ilerlemenin ardında görünmeyen milyonlarca araştırma, teknoloji ve üretim çalışması var. Tüm bu çabalar sizin daha iyi hissetmeniz ve hayatı fark etmeniz için var. Küçücük bir şey yapıyoruz, kalpleri kazanıyor, kocaman mutluluklar yaratıyoruz. Sadece iyi günde değil, kötü günde de birlikte yol alıyoruz. Vizyonumuzu sürekli geliştiriyor, geleceği bugünden görüyoruz. Yeteneklerinizi takdir ediyor, lezzetlerinize özgürlük katıyoruz. Zor zamanlarınızda bir araya geliyor, başarınızı destekliyoruz. Sımsıkı sarılıyor, sağlam adımlarla yola devam etmenizi sağlıyoruz. Yılmadan, yıkılmadan hayata karşı dimdik ayakta durmanız için çalışıyoruz. Sizin için iyi olanı biliyor, tüm değerlerinize sahip çıkıyoruz. Sen de tıbbi teknolojilerin gelişimini fark et.